Şu anda Talas'tayız.
Şimdi de şunu alalım, Hasan gelsin alsın.
Ormanlar.
Ormandayız arkadaşlar.
Abi buralar nere?
Erguvan değil mi bura?
Erguvan.
Erguvan.
Annen var. Ya şimdi nerede gelecek?
Restoran.
Aileyi toplayın dedim. Gelirseniz gelin.
Sülaleyi topluyoruz. Talas'tayız.
Ben ne yapayım Ali? Tesadüf işte. Bugün gördü doğum günüymüş de
Sude ne yapıyorsun? Her şey ne olacak?
Çok güzel olacak.
Ne güzel olacak? İmamoğlu.
İstanbul.
Şu anda İstanbul'dayız.
Asparagas doğum günü.
Desem ana biri geldi bir yan.
Burası neresi?
Neyse.
Düşürecektim ha.
Gelirseniz ben şey yap.
Ama gelmiyor. Nerede?
Gözükmez dur.
Yoksa sen gelsin oradan alsın.
Niye gözükmüyor?
Fark etmez.
Ama seninki olmuyor.
Niye olmuyor? Kimsin? Ersoy Demir Pençe.
Ersoy amca.
Ersoy amca hemen atla arabaya gel buraya.
Ya gelebilirseniz konuş.
Şş.
Haber ver. Gelemezseniz hiçbir şey yok.
Yayına gel yayına.
Sana dönük değil.
Ama nasıl motor?
Ama ne hoş kızım.
Nereye gitti ya bu? Bir kişi diyor. Kocaman bir kişi geldi.
Haydi gel içeri.
Lambası var mı?
Vardı var.
Dede. Demir Pençe'ye el salla.
Ersoy el salla.
Meşgul.
Ersoy emmime. Şş.
Ersoy el salla.
Lamba çalışmıyor.
<laughs>
Gel yemek ısmarlayayım gel.
Size kötü bir haber.
Gel yemek ısmarlayacağımmış.
Lamba çalışmıyor.
Gel.
Ya boş ver, lambayla ne işimiz var?
Lamba çalışmıyor.
Hadi gelin Talas'tayız.
Tamam. Vay anam. Ben de alayım de. Vay anam.
Bugün telefon trafiği başladı.
Alo. Kızları alın da gelin, söyledim ben Fatma'ya da. Dilara da ara, Fatma'nın oraya gelsinler.
Hadi kızları buraya topluyoruz bugün. Şşt, doğum günü kutlayacağız.
Oradan
Doğum günün gülüm.
yemek mi yediniz?
Kimin doğum günü?
Benim.
O zaman kızlar
Sen doğdun mu bugün?
Yok.
yemesin gelsin. Onlar burada karnından doyururlar onlar. Tamam. Hadi. Geç kalmayın hadi.
Hadi bakalım.
Uğra dedin mi?
Hadi bakayım.
Sude neredesin?
Uğur nerede ki?
İşte işte. Efe'yi çağır kız.
Hadi gelince ben ara bir haber ver.
Düşmedi daha. Galiba ölüyor.
Düşersek yarın pazar bir şey olmaz.
Anla Ertuğrul. Berker'i getireceğim.
Kapat çıktı.
Bak hele ona sabah ders sınava girecek.
Kim sınava girecek?
Berk.
Berker.
Onlar
Neyse cuma günü sen Berker, Derya, Zehra, tamam
haftaya
Ay pardon.
mı? Bir götüreyim burada birer kıymalı
Ali kim?
Ali Ço mu arıyor?
yedirin.
Alem mi?
Ali dayı, Ali dayı.
O da gelsin.
Efendim Halim mi?
İki kişi gözüküyor.
Eve bir şey mi oldu?
Gül'le konuşuyorduk. Şeye geldi de Talas'a çıktı da bugün yaş günü ya. Kızları topluyor.
Sahte yaş.
La bir kişiye düştü. Sen ki bir kişi niye
<laughs> Kapat ya.
Buyur.
göstermiyor kız?